Evet sevgili seyirciler, motorin ve benzine zam geldi. Bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere benzine kırk kuruş, motorine kırk bir kuruş zam geleceği açıklandı. Benzinde on yedi kuruş, motorinde ise kırk bir kuruşun tamamı pompaya yansıyacak. L P G ve motorinin ardından benzinden de bu gece itibariyle Ö T V sıfırlanmış olacak.
Dolar kuru ile petrol fiyatlarındaki artış akaryakıt fiyatlarında da zamları beraberinde getiriyor. Bu gece yarısından itibaren motorinin litresi kırk bir kuruş zamlanacak. Motorinde özel tüketim vergisi sıfırlandığı için bu zammın tamamı pompaya yansıyacak. Benzinde ise kırk kuruş zam yapılacak. Bu zammın yirmi üç kuruşu Ö T V'den karşılanacak ve benzinde de Ö T V sıfırlanacak. on yedi kuruş zam ise pompa fiyatına yansıyacak. L P G'de daha önce Ö T V sıfırlanmıştı. Böylece motorinin litre fiyatı bu geceden itibaren yaklaşık olarak sekiz lirayı aşacak. Fiyatlar yerler ve şirketler arasında farklılıklar gösteriyor. Benzinin litre fiyatı da bu geceden itibaren yaklaşık olarak İstanbul'da yedi virgül yetmiş sekizden yedi virgül doksan beşe, Ankara'da yedi virgül seksen dörtten sekiz virgül sıfır bire, İzmir'de yedi virgül seksen beşten sekiz virgül sıfır ikiye yükselecek. Akaryakıttaki zamları kısmen frenlemek üzere devreye alınan ve maliyeye bir yıllık maliyeti otuz milyar T L'yi aşan Eşel Mobil Sistemi öncesinde maktu Ö T V miktarları benzinde iki virgül elli iki T L, motorinde iki virgül sıfır beş T L, L P G'de bir virgül yetmiş beş T L idi. Eşel Mobil Sistemi ile zamlar Ö T V'den düşülmeseydi benzin ve motorinde çift haneli rakamlara ulaşmış olacaktı.